HERKESE MERHABA ARKADAŞLAR, KANALIMA HOŞ GELDİNİZ. BUGÜN SİZLERLE GENE AHIRDAYIZ, HAYVAN TEDAVİSİ YAPACAĞIZ. GEÇENLERDE MEME İLTİHABI İÇİN TÜP KULLANMIŞTIK. O TÜPLER PEK BİR İŞE YARAMADI, BAYAĞI BİR KULLANDIK. ONUN YERİNE ŞÖYLE GÜÇLÜ ÇÖZELTİ ALDIK. YANİ ŞÖYLE KARIŞIM ALDIK VETERİNERDEN. BUNUN İÇİNDE KARIŞIM VAR. AYNI BUNU ŞIRINGAYLA ÇEKİP SERUM MEMESİNE, HASTALIKLI OLAN MEMEYE VERECEĞİZ. HATTA ŞUNU ŞÖYLE BİR ÇEKEYİM. ONDAN ÖNCE ATEŞİ VARDI BİRAZ. ATEŞ DÜŞÜRÜCÜ KULLANDIM DERİ ALTI. ONUN PEŞİNE DE ANTİBİYOTİK KULLANDIK. YİNE AYNI ŞEKİLDE ANTİBİYOTİĞİ DE KULLANACAĞIZ. YANİ BUNU BÖYLE SERUMDAN ÇEKECEĞİZ İĞNEYLE. AYNI TÜPTEKİ NASIL İLAVE EDİYORSAK MEMESİNE, ŞIRINGAYLA DA AYNI ŞEKİLDE YAPACAĞIZ. ŞÖYLE. BUNDAN DA 20 cc, 20-25 cc VEREBİLİRSİNİZ. BEN 20 VERECEĞİM. ŞÖYLE. KAPATALIM AZ ŞUNU. SAKİN OL ŞAMPİYON, BİR ŞEY YAPMIYORUZ DAHA. GEL. YANİ ŞÖYLE GÖRDÜĞÜNÜZ GİBİ MEME UCUNU BULACAKSINIZ. AYNI TÜPTEKİ GİBİ. ŞÖYLE DOKUNDURUP İÇİNE DOĞRU SIKIYORUZ. YANİ BU KADAR BUNUN SERUM İŞİ. İĞNEYLE MEMESİNİ DELMEYE ÇALIŞMAYIN AMA. YİNE AYNI ŞEKİLDE. YANİ BİRAZ GELİŞİM GÖSTERİR GİBİ OLDU. ONDAN SONRA TEKRAR ESKİ HALİNE DÖNDÜ. ŞİMDİ BİRAZ DAHA GÜÇLÜSÜNÜ KULLANACAĞIZ İLACIN. BUNDAN SONRASINA BAKACAĞIZ. BİZDE SOLDA İKİ MEMESİ VAR SIKINTILI. ŞİMDİ SOLDA İKİ MEMEYE YAPACAĞIZ. BİR ÖNDE BİR ARKADA. YİNE AYNI DELİĞİ BULACAĞIZ. HEYECAN YAPTI. EVET. Tamam. Bu İLACI SIKTIK. İKİ MEMESİ VARDI. HASTALIKLI OLAN İKİ MEMEYE KULLANDIK. GEÇENLERDE KAN GELDİ. O YÜZDEN BU İLACA BAŞLADIK. KANDA DAMAR YOLLARI ÇATLADI BÜYÜK İHTİMAL. MASTİTİN BİRAZ İLERLEDİ HERHALDE. O YÜZDEN DE DAMARLARI ÇATLATTI. HEM AŞIRI SICAKTAN HEM DE HAYVANIN HASTALIĞINDAN BAYAĞI YOĞUN KAN GELDİ. BİZ DE BUNU GEÇTİK. ŞU AN KAN FALAN YOK. TEDAVİSİ NORMAL İLERLİYOR. BU BİTENE KADAR KULLANACAĞIZ. BU 1 LİTRE. YANİ 1 LİTRELİK BİR SERUM. ONDAN SONRA ŞÖYLE ANTİBİYOTİĞİMİZ VAR. PEŞİNE BİR DE ANTİBİYOTİK YAPACAĞIZ. GENE AYNI ŞEKİL. BU DA ETE VURULUYOR ARKADAŞLAR.
Bundan da 20 cc vuracağız. Çekelim. Bu da ortalama 4-5 gün falan gidiyor bir tüp. Şöyle biraz sağlam çekelim. Tamam. Şöyle havasını alalım. İnce şırınga olduğu için ete vuracağımız için damara gelmesin diye iğneyi çıkartıp vuracağım. Eğer damara falan gelirse zaten kan gelir. O yüzden çıkartıp başka bir noktaya vururuz. Şöyle geç. Geç kız. Vuracağımız et kısımları burada arkadaşlar. Tam böyle kalça kısmında burası, bu taraf veya bu taraf, üst tarafa veya boyun kısmına vurursun. Biz ademin vurduğumuzda boyundan vurmuştuk. Daha rahat ettik. Yani ondan da vurabiliriz. Yani şimdilik bununla vuracağız. Biraz yoklayalım. Ne geliyor buradan?
Tamam. Tamam.
Birazcık severim de. Şey yapmasın. Şöyle soktuk. Bakın arkadaşlar, kan gelmiyor buradan. Ondan sonra şırıngamızı sokuyoruz. Deri altına ete buradan basıyoruz. Sonra çıkartıyoruz. Bir şey yok, geçti. Antibiyotikle şeyini de vurduk. Biraz ortalığı cozutturdu. <laughs> Dellendi içeride ama. Yine sıkıntı yok çok şükür. Yani bu ince şırıngalarda böyle arkadaşlar. Eğer damara getirirseniz kısmi felç yapabilirsiniz o yüzden hayvanı. Yani bunu çıkartıp vurmalarındaki asıl nedenlerden biri de o. Yani direkt bu şekilde vurdu. Yani vurup yani kan geliyorsa çıkartıp başka şekilde vuruyorlar. Ette kan gelmiyor. O yüzden bu şekilde işlem yapılıyor. Ama el alışınca artık yine noktaları illaki ilerleyen zamanlarda kendiniz buluyorsunuz. Biz ademinleri falan boyundan vuruyorduk ete vuracağımız zaman. Yani boyun kısmı daha rahat oluyor. Yani bu şırıngalar ince olduğu için biraz daha zor oluyor. Bakalım, işlemimiz şimdilik bu kadar. Bugün veya yarın yine test yapacağız. Testin durumuna göre de tedaviye devam edeceğiz. Eğer testte sıkıntı olmazsa tedavi tamamlanmış olacak. Eğer yine antibiyotik yani iltihap olursa yine antibiyotikli ilaçlara devam edeceğiz. Duruma göre bakacağız. Yani memeyi kurtarmaya çalışıyoruz. Kurtaramazsak da meme körlenecek. Yani doğumun bekleyeceğiz. Şu an hayvanı yüklettik. Bakalım ne zaman doğuracak.
Yani inşallah tutmuştur. Şimdi onun muayenesini de yaptıracağız ilerleyen zamanlarda. Eğer tuttuysa doğumdan sonraki işlemine bakacağız. Meme körlendi mi körlenmedi mi? Yani duruma göre yine yola gideceğiz. Yani meme körlendikten sonra zaten bir işlem olmuyor. Artık meme işlevini kaybediyor. Ama şimdilik tedavisini yapmaya çalışıyoruz. Şu an işlemimizi yaptık. Serumla antibiyotiğimizi vurduk. Şimdilik bu videodan bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.